Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, 2025 yılı için polis meslek yüksekokulu sınavlarına başvurmak isteyen arkadaşlarımız için bu videoyu yapıyoruz. Sevgili arkadaşlar, şu an 2024 yılı sınav duyurusunu ekranda görüyorsunuz. Ve sınav duyurusunda diyor ki 2024-2025 eğitim öğretim yılı için 2000 erkek 500 de kadın olmak üzere toplam 2500 tane öğrenci alımı yapılacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın, 2500 tane öğrenci alımının anlamı şu. 2500 tane yeni polis adayı Polis Meslek Yüksekokulu'na kayıt hakkı kazanacak. Ama hangi süreç sonrasında ve hangi şartları taşıyanlar ve bu süreçte hangi önemli tarihler var, hangi önemli şartlar var? Bunlara şimdi bu videoda değineceğiz. Öncelikle arkadaşlar şunu ifade edeyim. Sevgili arkadaşlar, hemen hemen her yıl ortalama 2500 civarında polis adayı Polis Meslek Yüksekokulu'na alındı son yıllarda. Ki 2016'dan sonraki 1-2 yıl içerisinde arkadaşlar bu alım çok daha fazla da olmuştu. Ama son yıllarda da istikrarlı bir şekilde arkadaşlar 2500 öğrenci alınıyor. Ve siz de arkadaşlar eğer ki idealinizde, hedefinizde üniforma varsa ve polis olmayı istiyorsanız, ben milletime, vatanıma bu şekilde hizmet etmek istiyorum, hem de işim garanti olsun diyorsanız arkadaşlar, o zaman bakın şimdi bu videoda anlatacaklarımı dikkatli bir şekilde dinleyin derim. Evet, öncelikle arkadaşlar ne dedik? Bu yıl için başvurular 23 ve 29 Temmuz tarihleri arasında yapıldı. Yani bunun anlamı şu: bu yıl için iş işten geçti. Biz bu nedenle diyoruz ki zaten 2025 yılı için konuşuyoruz. Evet, bu yıl için başvurusunu yapan arkadaşlarımız, ön başvurusunu yapan, 29 Temmuz'a kadar ön başvurusunu yapan arkadaşlarımız için süreç başladı. Onlar da bu videoda bu süreçle ilgili kabaca bir fikir edinecekler. Daha detaylı şekilde eminim ki zaten kendileri de takip ediyorlar bir taraftan. Evet, şimdi geçelim arkadaşlar. İlk olarak demek ki ön başvuru Temmuz sonuna doğru oluyor imiş. Ki geçen yıllarda arkadaşlar, daha geçen sene ön başvuru Ağustos'un 9'una kadar devam etmişti. Bu peki neye bağlı? Arkadaşlar ön başvuru tarihleri tamamen YKS sınavının sonuçlarının açıklanmasına bağlı. Çünkü birazdan da göreceğiz arkadaşlar, YKS'ye girmek ve en azından TYT puan türünde 250 ve üzerinde bir puan almış olma şartı var. Dolayısıyla arkadaşlar YKS sınav sonuçları açıklandıktan sonraki hafta, ki genellikle gördüğünüz gibi bir hafta gibi bir zaman, 5-6 gün gibi bir zaman devam ediyor başvurular. O hafta içerisinde başvurular yapılıyor.
Dolayısıyla siz de arkadaşlar 2025 yılını hedefliyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Birincisi YKS'ye başvurmanız ve YKS'de özellikle TYT puan türünde eğer 2 yıllık polis meslek yüksekokulu'na girecekseniz, eğer 4 yıllık akademi düşünüyorsanız arkadaşlar durum farklı. Biz burada 2 yıllık üzerinden konuştuğumuz için diyorum ki TYT'den arkadaşlar 250 veya daha üzerinde bir puan almanız şart YKS'ye girerek. Ondan sonra da YKS sınav sonuçlarının açıklandığı hafta hemen Polis Meslek Yüksekokulu'na ön başvurunuzu yapacaksınız. Ön başvuru E-Devlet üzerinden yapılıyor arkadaşlar. Ve bu aşamada herhangi bir sınav ücreti yatırılmıyor. Herhangi bir başka belge vesaire falan istenmiyor sizden arkadaşlar. Yani bu aşamada henüz diploma falan istenmiyor. Ve ardından arkadaşlar 2024 yılı PMYO giriş sınavı aşamalarına katılmak için 10 katı kontenjana giren adaylar belirlendikten sonra işte bakın burada bakın kilit bir oran verildi. Demek ki 2500 öğrenci için toplamda 25.000 yani 20.000 tane erkek aday ve 5.000 tane de erkek aday ön başvurular sonucunda belirleniyor. Peki bu belirleme neye göre yapılıyor? Bu belirleme arkadaşlar sizin TYT puanınıza göre yapılıyor. Eğer TYT'den 250 ve daha üzerinde puan almış ve başvurunuzu yapmışsanız, ki sizin gibi başvuran belki de 50.000 kişi olacak. O zaman arkadaşlar bakın 250 puanı almış olmak yetmeyecek. İlk 25.000'in içine girecek kadar bir puan almış olmanız gerekecek. Demek ki ön başvuru aşaması ve TYT'de alacağınız puan tam da bu nedenle aslında çok çok önemli. Yani 250 ben alırım, aldım, tamam oldu bu iş yok. Mümkün olan en yüksek puana ulaşmak şart. Bu aynı zamanda birazdan söyleyeceğim sebepten dolayı da 250'nin üzerinde ne kadar üzerinde puan alırsanız o kadar iyi. Bunu da birazdan açıklayacağım. Evet arkadaşlar, genel şartlar neler? İşte Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, lise ve denge okul mezunu olmak. Ha bakın mezun olmak dedi ama ne zaman bunu söylemiyor arkadaşlar bakın. Yani diplomayı hemen başvuruda getirin demiyor. Buna dikkatinizi çekiyorum ve devam ediyorum. YKS'den, TYT'den 250 üzerinde puan almış olmak. 18 yaşını tamamladıktan sonra yapılan yaş düzeltmelerinde düzeltmeden önceki yaş dikkate alınmak kaydıyla sınavın yapıldığı yılın Ekim ayının ilk günü itibariyle 26 yaşından gün almamış olmak. Arkadaşlar demek ki polis olabilmek için 26 yaşından gün almadan bu süreci tamamlamanız gerekiyor. <clears throat> Pardon.
Yani en fazla 25 yaşında olanlar polis meslek yüksekokulu sınavlarına girebilir diyebilirim. Yaşı 26 olanlar için artık işten geçiyor. Bunu tam doğum tarihi olarak da burada vermişler arkadaşlar. 1 Ekim 2006 ya da dası yok arkadaşlar. Gelecek yıl için düşünürsek bu zaten tarihi ayrıca açıklanacak. Ama demek ki 2007'den önce doğmuş olma şartı o zaman da olacak arkadaşlar. 1 Ekim 2007'den önce doğmuş olma. Pardon, sonra doğmuş olma. <laughs> Önce doğmuş olanlar çünkü 25 yaşını tamamlamış, 26'dan gün almış olur. Evet, devam ediyorum. Sağlık durumu yönünden sağlık şartları yönetmeliğinde belirtilen koşulları taşımak ve tabii ki genel ev, randevu evi, fuhuş ve benzeri işlerde çalışmak, aracılık yapmak ya da başka neler var? Yasak bir takım materyalde üretmek, çoğaltmak, yine kumar, uyuşturucu ve benzeri uyarıcı maddeler hakkında soruşturma, kovuşturma devam ediyor olmak. Yani bu tür suçlardan dolayı arkadaşlar hakkınızda açılmış bir soruşturma, kovuşturma varsa, devam etmekte olan bir kovuşturma, soruşturma varsa o zaman arkadaşlar polis olmanız mümkün değil. Bu sınava girmeniz mümkün değil. Hüküm giymişseniz yine arkadaşlar zaten başvurmanız mümkün değil. Ve dahası kasten işlenen suçlar sebebiyle hüküm giymiş olanlar, mahkum olanlar, yine affa uğramış veya hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilmiş olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene karşı ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik vesaire arkadaşlar birçok şey sayılıyor. Hepsini tek tek okumayacağım. Ama bu tür suçlardan dolayı kovuşturmaya, takibe maruz kalmak ve bu neticelenmemişse ya da bunlardan dolayı hüküm giymişseniz, yine arkadaşlar siyasi partilere üye olmuşsanız, üye iseniz, yine alkol, uyuşturucu, uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmüş veya görüyor olmak, tedavi görmüş veya görüyor olmamak demiş. Yani görüyor olmamak şart. Tedavi görmemiş olmak da şart. Tüm bunlar arkadaşlar demek ki polis olmaya engel. Ben bütün maddeleri tek tek saymayacağım ama bunlar genel şartlar. Ve bakın bu şartları da taşıyor iseniz ve ilk 25.000 kişi içerisine de girdiğinizde o zaman arkadaşlar siz artık ön adayı, ön elemeyi geçmiş oluyorsunuz ve sonra bir sağlık muayenesi ki bu Ağustos ayı içerisinde olur. Ardından arkadaşlar yine Ağustos ayının ortasından sonra sonuna doğru Bir fiziki yeterlilik sınavı ki orada arkadaşlar boy, kilo ve belli sürelerde koşma, atlama, zıplama birçok sınavlar var. Bunların detaylarını merak eden, olmak isteyen arkadaşlarımızın ayrıca bakıp hepsini önceden kendilerinin tabii ki yetiştirmeleri, eğitmeleri, gerekiyorsa antrenman yapmaları hepsi gerekir. Ve bunlar Ağustos ayı içerisinde oluyor ve ardından Eylül ayı içerisinde mülakat sınavı yapılır ve mülakat sınav sonucuna göre de sonuçta hem TYT'den aldığınız puan hem mülakattan hem de fiziki yeterlilikten aldığınız puanlar arkadaşlar toplanarak bir ortalama puan ortaya çıkar ki bu ortalama puanınız eğer ki ilk 2000 erkekler için, ilk 500'de kızlar için arkadaşlar içine giriyorsanız, ilk 2500'ün toplamda içine giriyorsanız o zaman artık siz kayıt hakkı kazanmış olursunuz ve işte kayıt hakkı kazananların o zaman arkadaşlar lise diplomasını da kimliğini de her şeyini de ibraz etmesi gerekir. Demek ki mezun olmadan başvurular yapılabiliyor ve arkadaşlar demek ki bu süreçlerin sonuna doğru inşallah kazanırsanız o tarihe kadar da artık diplomayı hazır etmeniz gerekiyor. Yani 3. dönem sınavına girip 3. dönem sınavında mezun olan bir aday da pekala arkadaşlar, Temmuz 2025 için konuşuyorum. 2025 Polis Meslek Yüksekokulu sınavlarına başvurabilir ve 2025 yılı içerisinde eğer başarılı olursa Polis Meslek Yüksekokulu öğrencisi, yani bir polis adayı olabilir. Evet, belki hızlı konuştum yer yer. Umarım arkadaşlar anlaşılmıştır. Nasrettin Hoca'nın misali arkadaşlar. Anlayanlar anlamayanlara anlatsın demiyorum. Ne diyoruz arkadaşlar? Baştan videoyu bir kere daha izleyin. Söylenmesi gereken her şeyi söyledik ama sorularınız olursa dediğim gibi videoyu bir kere daha izledikten sonra sorularınızı yine mutlaka yazın tabii ki. Bir sonraki videoda görüşene kadar hepinize hoşça kalın.